Işıktan dolayı net anlaşılmamış. Bakın ben buraya kadar yaptım. Işıktan dolayı net anlaşılmadığı için sıra sonuna gelmeden videoyu tekrardan açmak istedim. Ee, şimdi bu şekilde ilmek alıyorum tığıma. Bakın şu ilk ilmeğime batıyorum ve ikili trabzan yapmıyorum. Elimde üç tane ilmeği bekletiyorum. Şimdi tekrardan tığıma bir tane ilmek alıyorum. Bakın birinciye değil, ikinciye değil, üçüncüye batıyorum. Ve bu şekilde ilmek çıkartıyorum. Bakın elimde toplamda beş tane e, ilmek var. Hepsini birlikte geçiriyorum. Hepsini birlikte geçirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve bakın şurada atladığımız ilmekler var. Bakın bir ve iki tane. Tığıma ilmek alıyorum ve arka taraftan bakın geçirip tığımı şu şekilde o ilmeği ikili trabzan yapacak şekilde çıkardım. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi tekrar tığıma ilmek alıyorum ve arka tarafından geçirip şu atladığımız ikinci ilmeği alıyoruz ve bu şekilde ikisini birlikte, ikisini birlikte geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettirelim. Bakın bu şekilde ilk sıramı tamamladım. E, çıkıntılı böyle farklı bir model olduğu için görüntüsü bu şekilde oluyor ilk katın. E, örmüş olduğum modeli de göstereyim. Daha sonra e, ördükçe e, yukarıya doğru e, kendini toparlıyor örgü. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra şu başlangıç noktama bakın burada bitirdim. Burada üç zincir çekip başladığım nokta var. Şimdi burada şu boşluğa batıyorum ve bu şekilde kapatıyorum burayı. Buraya üç tane zincir çekiyorum. Bu şekilde zincir çektikten sonra bakın şu dibinde bir tane ilmek var. Oraya boşluğuma batıyorum. İlmek çıkartıyorum. İlmek çıkardıktan sonra ilmek alıyorum. Bakın burada şurası boşluk var. Bu boşluğa batıyorum. İlmek alıyorum ve tam orta noktaya batıyorum. Orta noktaya battıktan sonra bakın ilmek çıkartıyorum. Ve elimde beş tane ilmeğim var. Bu şekilde hepsini birlikte geçiriyorum. Şimdi şu orta noktada bakın atladığımız ilmekler, onu da arka tarafından yapmaya devam ediyoruz. Bu kısmı gösterdikten sonra diğer ilmeğe geçince daha net anlaşılacak.
Bakın bu şekilde yaptık şimdi. Şimdi bakın ilmek alıyorum. Şu boşluğuma batıyorum. Bakın ilmeğin orta noktasına batıyorum. Sonra ilmek alıyorum. Şu orta kısımlara batmayıp diğer ilmeğe geçiyorum. Yani bizim atladığımız noktalar tam olarak orada olmuş oluyor. Şimdi hepsini birden geçiriyorum. Ve bu atladığımız ilmekler bakın burada gözüküyor. Birinci ve ikinci. Şimdi bunları arka tarafından geçirerek örmeye devam ediyorum. Bu şekilde orta noktalarına batarak ilerleyeceksiniz. Dilediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Bakın orta noktalara battığınızda şu şekilde çarp, çarpı şeklinde bir görüntüsü oluyor. Aynı şekilde dilediğiniz boyuta gelene kadar örelim. Daha sonra fermuar kısmını birlikte yapalım. Çantamızı bu şekilde dilediğiniz boyuta gelecek şekilde yukarıya doğru örüyorsunuz. Son bir sırasını ben birazcık daha yüksek yapıyorum. Bakın karışla ölçtüğümde bir karış ben birazcık daha yüksek örüyorum çantalarımın boyunu. Bu arada ikinci ipime geçtiğimde de bakın şuraya kadar geldiğimde ikinci ipime geçtim ve ikinci ipim de artacak. Çok fazla örmeyeceğim ikinci ipimle. Şimdi son sırasını tekrardan göstererek yapmak istiyorum. Burada bu kadar yaptıktan sonra bakın şurada ilmekler var. Hepsinin başındaki ilmeklere bir sık iğne batıyoruz. Bakın direkt yanındakine batıyorum. Bakın burada yanındakine batıyorum. Bu şekilde fermuarı kolayca dikebilmek için bu sırayı düzlemiş oluyoruz. Pembe çantadan daha net anlaşılır. Bakın bu şekilde son iki sırasını normal sık iğne batıyoruz. Daha sonra fermuarımızı nasıl monte ettiğimizi göstereceğim. Son iki sırayı da şöyle netleyerek göstereceğim. İki sırayı da bakın bu şekilde e, gittim. Şimdi son ilmeğimi bir kez batıyorum, ilmek çıkartıyorum ve çıkardığım ilmeği elimdeki ilmeğin içerisinden geçirip e, kitlemiş oluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Artık ipimi çıkartabilirim. Bu ipi de birazcık bakın uzun kestim. Çantamın ağız kısmını tamamen e, gidecek şekilde e, içeriye gizleyeceğim. Bakın bir buradan alacağım, bir bu taraftan alacağım. E, tüm sırayı bu şekilde ipin yettiği yere kadar e, gizlerseniz eğer sökülmeler olmaz. Şimdi gelelim fermuar kısmına. Fermuarımın boyutu E, bu şekilde şu kenar kısımları birazcık kalın. Yani fermuarı bakın biraz daha şöyle kalın. E, siz de çantalarınızı o şekilde kalın kullanırsanız eğer e, çok daha iyi olacak. E, kenarına çünkü örgü öreceksiniz. Şimdi bir zincir çekeceğiz. Fermuarınızın uzunluğu kadar zincir çekiyorsunuz. Toplamda benim fermuarımın boyutuna uyan kırk beş zincir çektim. Yani siz de kendi fermuarınızın boyuna göre zincir çekin. Şimdi bu şekilde bütün ilmeklerin şu boşluklarına birer kez sık iğne batıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklere sık iğnemizi batalım. Daha sonra bir tane daha yapacağız. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Daha sonra fermuara nasıl monte ettiğimi göstereceğim. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğnemi battım. Sıra sonuna geldiğinizde bir tane zincir çekip artık ipinizi belli bir mesafeden kesebilirsiniz. Aynısından bir tane daha örelim. Fermuarımı bu şekilde tamamladım. Şimdi artık dikmeye geçeceğiz. İpimiz kalın olduğu için birazcık geniş olan, e, ağzı geniş olan bir iğne kullanmanızı tavsiye ederim. E, uzunca bir ip geçiriyoruz. Şimdi çantamızı artık monte edeceğiz. E, bu şekilde tuttuktan sonra şimdi şu bakın çift tarafları var. Bir tane arka tek kanadından alıyorum. Bir tane de çantamın arka tek kanadından alıyorum ve bu şekilde döne döne dikmeye devam edeceğim. Bakın burada ipim kaldı. Bu ipimi altına gizleyeceğim. O, o da sabitlenmiş olacak. Bakın bu şekilde dikmelere devam ediyoruz. Şöyle çevireyim çantamı. Daha net görülsün. Bakın bu şekilde tuttuğunuzda daha kolay bir şekilde dikebilirsiniz. Bakın bir buradan, bir de buradan. Döne döne bu şekilde sabitleyelim. Birkaç sıra gitmek istiyorum ki nasıl gözüktüğünü sizler de görün diye. Bakın bu şekilde sabitlenmiş oluyor. Sanki orayı tığla e, bir kez yapımını tamamladık.
Çantamızın
Şu şekilde yakından göstereyim. Elimde handmade etiketi olduğu için bir tane de handmade etiketi yapıştırdım. Daha el yapımı ve hazır görünsün diye. E, bu şekilde çantanızı siz de dilediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Bakın fermuar kısmı. Ben astar yapmadım. Çünkü e, örgü o kadar sık ki astara gerek kalmıyor. Arkasını da şu şekilde göstereyim. E, ben kenarlarından e, bir aparat takacağım ve bu şekilde zincirlerle kullanacağım.
Ee, ama bu zincir elimde olan bir zincir olduğu için gösteriyorum. Normalde daha e, hoş duran, daha ağır duran zincirler var. Onlardan satın alacağım. Ama sizler elinizde kalan ipinizi de değerlendirip e, örebilirsiniz. Yani bir buçuk iple e, harika bir clutch çanta elde etmiş oluyorsunuz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. E, Instagram hesabıma e, gönderebilirsiniz yaptıklarınızı. Ben de hesabımda paylaşmayı çok isterim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.